Hepinize arkadaşlar bugün sefer ne yapacağız?
Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Cezalı Brawl Stars oynuyoruz.
Evet.
Brawl Stars videoları çekelim dedik.
Devam et. Biliyorsunuz eskiden oynuyorduk. Çekelim dedik. Yani bence seversiniz.
Ya eğlenceli olur diye düşündüm arkadaşlar.
Ama cezalı arkadaşlar.
Şimdi bugün cezamız eski günlerdeki gibi böyle cezalı.
Gösterelim mi? Burada güzel bir biberimiz var. Harbi acı ama arkadaşlar yani şeyden.
Enes diyor bu harbi harbi acı yani.
Güzel bir de yani.
Sağlam acı diyor Enes.
Harbi sağlam acı.
O zaman oyunumuza geçelim arkadaşlar yavaştan. Biber acıdır inşallah. Biraz acı, Enes baya baya acı diyor.
Acı acı. Bayağı acı. Evet.
Bakalım o zaman oyuna geçelim.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kulübümüz de vardı bizim bu arada.
Hesabı yeni açtı abim bu arada.
He, ben hesabı yeni açtım.
Vallahi ya.
Kulübümüz var. Kulübün ismi neydi Enes, onu bir göstersene.
Kulübün ismi göstereyim hemen.
Bende kulüp gözükmüyor. Ya benim hesabım vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz El Primo falan oynuyordum ben. Ama gitmiş hesap. Giremiyorum.
Kulübümüzün ismi arkadaşlar Talha Enes.
Supercell ID gönderdim.
Şöyle gösterebilir miyim?
Talha Enes. Ben ekrana gösteririm ama.
Tamam.
Talha Enes. Kanalın ismiyle aynı arkadaşlar. 83.470 kupa. Kulübe gelebilirsiniz. Bizle de oynayabilirsiniz Brawl Stars'ı.
Abim yeni açtı hesabı. Ben 9000 kupam var tabi.
Evet, ben yeni açtım. Enes 9000 varmış.
Ama 2019 hesabımızda ya ikimizin de vardı yani. Bu 2019 hesabı.
Aynen, benim bayağı bir eski.
İsmi hala Lord Kral arkadaşlar. Lord Kral koymuşum.
Enes'in ismi Lord Kral. <laughs> Arkadaşlar bu arada katılı da açtık. Para kazanması açıldı YouTube'un. Katılabilirsiniz.
<laughs> Destek alabilirsiniz.
Üyeliklerimiz var. Demir, bronz, zümrüt, elmas diye ayrılıyor. İstediğinize katılabilirsiniz.
Bu arada gerçek hayat serimizin arka kamera arkaları gelecek.
Evet, Gerçek Hayat serimizin kamera arkaları gelecek.
Çok komik olacak vallahi.
Bayağı komik, <laughs> eğlenceli olacak.
<laughs>
Katılmak isteyenler katılabilir. Katılamayanlara da bu arada bir şey söylemek istiyorum. Yazıyorlar çünkü topluluğa atmıştım. İzlemeniz, like atmanız ve beğenmeniz bizim için yeterli.
Tabii ki de evet.
Teşekkür ediyoruz hepinize.
Ek yani onlar yani.
Onlar katılmak isteyenler için, destek olmak isteyenler için de tabii süperler falan var.
Katıldı ek. Destek olmak isteyenler için yani.
İstediğiniz şekilde destek olabilirsiniz. Evet, Enes'i ekledim arkadaşlar. Profiline bakalım Enes'in şöyle. Hasabi.
<laughs>
Yasuo mu bu? Hasaki. Valla Enes'in profili güzel gibi. Oyuna davet etti. Tam profiline bakıyorduk. 8500 kupası var herhalde Enes'in.
Okulda kenarda oynuyorum ben de ya.
Huyatı hentiti. Benim hesabın garibanlığına bak yalnız.
<laughs> Benim karakter var ya bak.
<laughs>
Gümüş 811 kupa ha.
Tamam, Enes'le vs atacağız arkadaşlar ilk başta.
Yani
Sonrasında artık başka bir oyun moduna gireriz. Şimdilik vs atıyoruz.
biraz kolay olacak gibi gözüküyordu ama.
Başlayalım. Kolay olacak mı? Ne diyor bu ya? Ne diyor ya? Evet. Hazırım Enes.
Hazır, hadi gel bakalım.
Hazırım Enes.
Arkadaşlar biraz kolay olacak gibi.
Gel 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 gel.
Kenjim var. <laughs>
Ben Kenji Menji de dinlemem ya. Kenji kim dayı?
Gel bakalım. Öğrenci şimdi kim?
Keşke ben bu karakteri almasaydım ama. Ben de El Primo olsaydı iyiydi.
Onlar eskide kaldı yeğenim. Ananı satayım.
Hadi koçum, hadi koçum, hadi koçum ya.
<laughs>
Hadi kaçıyorum.
Oynayamadım. Oynayamadım.
<laughs>
Neyse bir dahaki eller eline vereyim mi?
Arkadaşlar ya öyle küçümseme düşmanımı mı?
<laughs> Arkadaşlar ultiyi yanlış yere attım bir de ya.
Kolaydı ya. Öyle işte çok büyük konuşmayacaksın hayatta. Bak şöyle biberi al.
Bir dahaki tura göreceksin şimdi sen.
Yalnız dökme, dökme. Yalnız dökme, ağzım sulandı yalnız görünce.
Bir dahaki tura göreceksin sen. Şöyle yiyorum arkadaşlar.
Dökme. Ha. Sen de ye. Şurada ye. Şu arkadakini de ye. Olmadı, arkadakini de ye. Arkadakini de ye. Şu arkadakini de ye, arkadakini de. Şunu şunu şunu. Şuradakini.
Yok, çok acı.
Acı macı bilmem oğlum, ye.
Şu mu?
Ye ye ye. Tamam. İçine çok satalım. Çok çok.
Aa, yanıyorum arkadaşlar. Aa!
Yanacak tabii oğlum.
Bu sefer kaybetmeyeceğim.
Ya arkadaşlar işte buradan çıkaracağınız ders şu.
Göreceksin.
Büyük konuşmayın.
Arkadaşlar yanlış ulti atmayın.
Büyük konuşmayın.
Göreceksin şimdi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gel bakalım. Bu sefer yenilmeyeceğim işte, izle.
Merak ettim. Hadi bakalım. Hadi. Hadi Lord Kral. Görelim Lord Krallığını.
Şimdi gel. Şimdi geleceksin.
Şimdi gelecekmişim.
Şimdi var ya bak.
Duydunuz mu? Şimdi gelecekmiş.
Vallahi döveceğim seni bak, gel.
Hadi bakalım. Hadi bakalım hadi. İyi gidiyor. Erkeksin ya.
Gel bakalım.
Dur da bir önce çanta toplayalım.
Çantamı.
Çantalarımızı toplayalım. Ondan sonra savaşalım aslan.
Gel bakalım yeğenim.
Başka böyle şeylerden var mı? Aa şurada da varmış. Enes izliyor bu arada. Yandan bana bakıyor. Yapma.
Bana bak be.
Ben bakmam.
<laughs>
9 tane toplamış. Nereden topladın 9 tane şeyi?
11 oldu. 13 olacak, 14 olacak şimdi. <laughs> Seni çantasız yenerim oğlum.
Nereden topladın onları? Beni çantasız yenersin he?
Çantasız da kadarım seni.
Bak şimdi bak sen. Neredesin? Bir çık ortaya. 13 olmuş ya.
Gel bakalım.
Gel gel. Ama sen onu topladığı için çok oldu ya.
Şimdi bak bak. Geçen de ulti yanlış attım ben. Ondan dolayı öldün. Ye bakalım şimdi.
Yok.
2 tane yiyeceksin.
Tamam 2 tane sen yedin, 2 tane de ben yedim.
2 tane yiyeceksin. Hadi bakalım.
Hile yok.
Hile yok. Onu atacaksın ağzına, tamam mı?
Şöyle bir tane. Bunu atacağım önce.
Aa,
Oo.
dedim sana.
Arkadaşlar bak bu biberler harbi öyle fıstığı biber değil. Oo. Jalapeno'nun biraz daha Türk işi versiyonu.
Ye ye ye. Jalapeno direkt arkadaşlar yani.
Jalapeno da daha şey.
Daha ben büyük yemiştim ama. <laughs>
Küçük daha tehlikeli çıktı ama.
Hadi gel bakalım bir tur daha.
Ah.
Rövanş şimdi arkadaşlar. 1-1 oldu. Çantası savaşalım.
Çantasız. Tamam.
Hadi.
Ama dur ben karakterimi de neyse değiştirecektim de neyse.
<laughs> Olsun.
Bununla da yenerim ben seni, sıkıntı yok.
Kutusuz savaşacağız bak.
Kutusuz savaşıyoruz arkadaşlar. Direkt birbirimize gireceğiz.
Gel.
Sen gel sen.
Gelsene oğlum, ne korkak adam çıktın lan sen. Arkadaşlar bayağı korkuyor şu an benden.
Kes lan.
Nasıl kaçıyor arkadaşlar? Gel götün yiyorsa.
Götümü yiyor.
Gel gel.
Sen niye arkaya duvarların arkasına saklanıyorsun?
Gel o zaman.
Yürü lan!
<laughs> Ne oldu arkadaşım?
Ya var ya. Bu karakter yüzünden ya. Benim karakterim biraz şey.
Ne oldu? Tamam karakter değiş gel. İki tane daha yiyeceğim şimdi.
Tam değişeceğim. İki tane daha yiyeceğim. Biraz zor. Acı, harbi acı arkadaşlar bak. Şaka değil ha.
<laughs> İki tane daha yiyecek. Gel ellerimle yedireyim mi sana?
Neyse. Neyse. Yo yo, ellerine yedirme.
Ellerimle, ellerimle, ellerimle.
Ellerine yedir hadi.
Bak şunu şöyle. Aldım. Bu bir. Şunu şöyle al. <laughs>
Allah. Büyülü seçme şerefsiz. Ha.
Şunu şöyle aldın. Küçük. Şunu şöyle aldın. İki tur.
Ah. Çok acı.
<laughs> Su var.
Harbi acı ve gittikçe.
Su var.
Yo, su içmek yok. Video boyunca da su içmek yok. Alın size iddia.
Hadi bakalım.
Dur ben bir şeyimi değiştireceğim.
Onu al tamam.
Bak hiçbir şeyim yok arkadaşlar.
El Primo'yu açabilirsin ha. Ha, elmasın yok hoş ki. <laughs>
Elmasım yok. Bir dahaki bölüme size güzel böyle bir oyuna bir şeyler yükleyeyim.
Arkadaşlar ben de oho çok var. 34 tane karakter var.
Yükseltelim şu karakterimizi. Shelly yükselt. Shelly ile oynayacağım.
Gel bakalım.
Kafana bam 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 iki tane atacağım.
Gel bakalım aslanım.
Bam bam bam. Abisinin amına koy.
Hesap değiştirmeyi unuttum ya. Karakter değiştirecektim ben de.
Sen yorma kafana abisi. Bak ama onun karakterinin puanı yüksek arkadaşlar.
Burada eşitleniyor, bir şey değişmiyor. Aa! <laughs> Öldük.
Patlattım ağzına bum bum bum. Gel gel şimdi getir yanağını. Yanağını getir. Abisinin dur lan dur.
Ne oğlum, niye bunu katıyorsun?
Dur dur.
Acıyor, biber yiyecek.
Abisinin amına koyayım lan.
<laughs> Çok büyük verdin ama.
Niye gel. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Acı sıcak havalarda iyi olur.
Küçük ver.
Dur tamam. Gel küçük verdim küçük. Gel lan küçük lan.
Yakıyor ha.
Yakar yakar.
Arkadaşlar.
Yakmaz mı? Gel şimdi bir daha eline vereyim. Seç karakterini. Bir daha geçireyim.
Gel bakalım. Güzel bir şey aldım bu sefer.
Hadi hadi.
Kutu almak yok.
Tamam, kutu almak yok. Kutu almadan savaşacağız. Let's do this man. Let's do this man. Oh. Oh.
Ele.
Hayır ya, hayır ya.
<laughs> Öyle işte arkadaşım.
Hayır ya, dur tamam.
Gel ellerimle.
Tamam ellerini.
Özel seçilmiş şu.
Oğlum yapma. Tamam bunu yersen bir tane yerim.
Ye bir tane. <laughs> Yok yok.
Bunu yersen bir tane yerim arkadaşlar.
Al. Al.
Ah!
Al. <laughs> Al. <laughs>
Ah! Nefes aldıkça böyle daha da yanıyor. Bir kere daha vs atacağız. Sonra bir tane normal oyun gireceğiz arkadaşlar. Top oyunu. Kaleye gol atma. Onda kaybedersek ikimiz birden yiyeceğiz.
Ağzım yanıyor.
Evet.
Kutu almak yok gene.
Sinek gibi bir şey almış bu ya. Kanatları var.
<laughs> Kostüm bu. Gel meydana yeğenim.
Sen bakmayacaksın ama Enes.
<laughs>
Böyle bir şey mi var? Arkadaşlar ama bakarsa olur mu ya?
Oğlum niye olmasın ya? Gel yeğenim gel. Ölüyordun ha az kalsın.
Aa!
Gel buraya yeğenim. Kaçtı. <laughs>
Ya!
Ne yapıyorsun oğlum? Kutu almak yok. <laughs> Gel gel.
Gel bak, zaman daralıyor. Alan daralıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<laughs> Ne oldu, sapladım sana. Arı kovanını ayır ver.
Tam kendim bir tane yiyeceğim artık, yeter.
İki tane yiyor herkes. Kabul etmem.
Tamam iki tane birden versene.
Kabul etmem. İki tane birden mi vereyim?
Hı. Ama Enes büyükleri veriyorum bak.
Şöyle kardeş.
Tamam bir göster, bir göster.
Arkadaşlar.
Şöyle.
<laughs> Ölüm ölüm. El sıkışalım, yenildiğini kabul et. Hadi. Hadi. Yenildin.
Yenildim. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Boğazım çok kötü.
Allah ya.
Hadi o zaman bir tane normal futbol maçı atalım arkadaşlar. Gol atamayan biber yesin.
Evet arkadaşlar. Şimdi giriyoruz savaş topuna.
Evet. Enes'in karakteri güzelmiş ama böyle karpuzlar falan parçalıyor. Hoyoti Tantinti.
Bak düzgün bir şekilde atabilirsem eğer ultisini acayip güçlü oluyor.
Ha. Hoyoti Tantinti.
<laughs> İzleyenler bilecektir zaten.
Hazır mıyız?
800 kupa, 1000 kupa yapacağım arkadaşlar bunu.
Evet.
Güzel olacak gibi görünüyor.
Evet.
Bakalım bakalım.
Dırı dırı.
Hadi bakalım. Karşıdakiler de güçlü duruyor ha.
Karşıdakiler tehlikeli gibi duruyor. Evet, sıkıntı olabilir. Neyse biz daha tehlikeliyiz kardeş.
Biz daha tehlikeliyiz kardeş.
Ama bak adamlar da
Öldüm kardeş.
Enes dur, dikkat et, şu adamı kesiyorlar.
Adam gidiyor, adam gidiyor.
Enes öleceğim. Attılar Enes ya.
Adam <laughs> gol attı ya. Şimdi ikimiz gol atarsa ikimiz de mi yiyiz?
Yok, gol atamayan diyor. Gol atamazsak ikimiz de yiyoruz, evet.
Abo ben atmaya gidiyorum. Ay! Adamlar güçlü çıktı.
Adamlar çok iyi çıktı.
Biz daha tehlikeliyiz kardeş.
Biz daha tehlikeliyiz kardeş. Acaba kaç gol yiyeceğiz?
Bitti bitti. <laughs>
Bitti mi? Bu kadar hızlı bir bitme şekli olamaz ya.
Hadi yiyeceğiz.
Birer tane yiyeceğiz.
Tamam, ilk ben bir tane yiyeyim. İki tane. Bozma.
Birer tane, birer tane.
Bozma.
Oğlum birer tane ya. İki tane yemek istiyorsan ya kafayı mı yedin ya? Bozma diyor. Ben bir tane yiyeceğim. Valla burnum burnum aktı. Enes abartma. Abartma.
Bir tane. Bir tane.
<laughs> Sen dur kamerayı göster.
<laughs> Allah çarpsın ağzım yanıyor arkadaşlar. Çok öyle yönde.
Bir tane diye bak, bir tane diye verdiğini gördünüz mü?
Yakınlaştırırız oraya.
Ha, bir tane diye verdiği şeyi gördünüz mü? Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım güzel video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Brawl Stars'ın içeriklerini neler yapabiliriz? Başka ne tür videolar istiyorsunuz onları da söyleyin lütfen.
<laughs> Evet.
Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.